Narsistler, başkalarına saygı ve empatiyle davranma konusunda ciddi bir eksikliğe sahiptir. Çevrelerindeki insanların umutsuzluğa kapılması nadir değildir. Narsist'e karşı ne kadar nazik ve düşünceli olursa olsunlar, onları asla memnun edemezler. Derin empati eksikliğiyle narsistler en iyi niyetle hareket edenleri bile beklenmedik şekilde incitebilirler. Narsistlerle başa çıkmayı kolaylaştırabilecek bazı davranış kurallarından bahsetmek istiyorum. Bilgi Köprüsü'ne hoş geldin. Videolarımı kaçırmak istemiyorsan kanalıma abone olur ve beğendiysen beğeni bırakırsan çok mutlu olurum. İşte narsistlerle başa çıkmanın genel kuralları. 1. Narsizmi tanımak. Narsistlerle başa çıkmak için en önemli adım öncelikle narsizmi tanımaktır. Büyüklenmeci narsistler gibi klasik narsizm biçimleri için bu büyük bir sorun değildir. Ancak narsizmin tüm biçimleri bu kadar belirgin olmadığından ve çoğu gölgelerde gizlenme eğiliminde olduğundan potansiyel olarak narsistik özellikler ve davranışlara karşı dikkatli olmalısınız. Ancak size yakın birisindeki aşırı narsizmi tanıyıp etkilerini anladığınızda kendinizi bu olumsuz etkiden koruyabilirsiniz. 2. Narsiste mesafe koyun. Narsist, sahtekarlığıyla etrafında belirli bir aura yaratır. Manipülatif yetenekleri vardır. Kişinin kendi yargısını kaybetmesi ve kendi başına takip etmeyeceği yolları izlemesi tehlikesi yüksektir. Kendi sınırlarınızı netleştirerek, kendi ihtiyaçlarınızı savunarak ve kendi inançlarınıza sadık kalarak bu auradan kaçınmalısınız. Narsistin ifadelerine her zaman gerekli mesafeden bakın ve eleştirel kalın. 3. Kırılgan çekirdeklerini tanıyın. Narsistik davranışın temel nedenini öğrenip ona bir isim verebildiğinizde, narsistle başa çıkmak çok daha katlanılabilir hale gelir. Davranışın içini görerek narsistin görünüşüne olan hayranlığınızı ve korkunuzu ortadan kaldırabilirsiniz. Narsist gücünü kaybeder. Çünkü artık bencil ve egoist davranışlarının ardında sevgiyi özleyen ve içsel olarak aşağılık duygularıyla mücadele eden zayıf, hassas çocuğu görürsünüz. Siz onu zürafa zannederken aslında kendisi karıncadan da ufaktır. 4. Özerkliğinizi koruyun. Kendi bakış açınızı alın ve fikrinizi alan tanıyın. Narsistle uğraşırken herhangi bir eylem veya tavizle kendinizi kaptırmayın. Şüpheniz varsa her zaman düşünmek için kendinize zaman tanıyın. Biraz mesafeyle kendi yargınızı daha iyi oluşturabilir, bunu argümanlarla destekleyebilir ve kararlı kalabilirsiniz. Bir narsistin varlığında kendisine uymayan herhangi bir görüşten sizi vazgeçirir. Narsistin varsayımlarından ve küstahlığından kaçınmalısınız. 5. Narsisti aynalayın.
Narsistin kendini beğenmiş ifadelerini tekrarlarsanız, gösterişçiliğinin ne kadar gülünç, hatta utanç verici göründüğünü fark edebilir. Şuna benzer bir şey söyleyin. Bunun gerçekten harika olduğunu mu düşünüyorsun? Ya da bunu gerçekten ilk yapan sen miydin? Ya da bunun biraz aşırı olduğunu düşünmüyor musun? Ona bir ayna tutun ama dikkatli olun. Kırılganlıkla tepki verebilir. Alay edilmeye tahammül etmediği ve davranışlarını veya ifadelerini sorgulamaya veya değersizleştirmeye çalıştığınızda mizah duygusundan yoksun bir şekilde tepki verebildiği için bu yöntemi yalnızca cimri bir şekilde kullanmalı ve buna karşılık gelen tepkilere hazırlıklı olmalısınız. 6. Övgüyü ölçülü yapın. Narsistler, oksijene ihtiyaç duydukları gibi övgüye ihtiyaç duyarlar. Bir narsisti yeterince takdir etmez ve övmezseniz, ona asla ulaşamazsınız. Övgüyü esirgerseniz, sinirli, gergin ve öfkeli olur. Aşırıya kaçarsanız, yüzeysel görünürsünüz ve sizi ciddiye almaz. Bir narsistle karşı karşıya olduğunuzda, övgü gerçek ve otantik olmalıdır. Onu içtenlikle övebileceğiniz bir durumu görmezden gelmemelisiniz. Size daha fazla saygı duyabilir ve övgüyü veren kişi olarak sizi farkında olmadan saygın bir konuma yerleştirir. 7. Sınırlarınızı tanımlayın. Bir narsistle karşı karşıya olduğunuzda sınırlarınızı açık ve net bir şekilde tanımlamalısınız. Hiçbir şey yapmaya istekli olmadığınızı açıkça belirtin. Bu, onların istismarını ve aşırılıklarını engellemese de onları azaltacak ve daha dikkatli olmaları için teşvik edecektir. Ancak sert ve düşmanca olmayın. Bunun yerine tutarlı ve kararlı kalın. Bu şekilde şahsınıza yönelik saldırıları önleyebilirsiniz. 8. Bir narsisti tedavi etmeyin. Kendi çabalarınızla veya onlara terapiye gitmelerini tavsiye ederek bir narsisti tedavi etme cazibesine kapılmayın. Bir narsist terapiye ihtiyaç duyduğunu hissetmez. Mükemmel biri olduğuna inanır. Bu nedenle orantısız özelliklerini ve başkaları üzerindeki etkilerini umursamaz. Herkesin terapiye ihtiyacı olduğuna inanma eğilimindedir. Bu nedenle narsisti kurtarmak isteyen bir kurtarıcı gibi davranmayın. Sonunda kendiniz bir psikiyatriste görünmek zorunda kalabilirsiniz. 9. Başkalarında denge arayın. Bir narsist başkalarına uyum ve kesinlikle ihtiyaç duyduğu şekilde uyum sağlayamaz. Bu nedenle gerçek anlayış ve şefkat gibi narsistin size sunamayacağı şeyleri sunabilen başkalarıyla düzenli etkileşim kurmak önemli bir dengeleyici unsurdur. Sizi olduğunuz gibi kabul edebilen insanlarla güvene dayalı ilişkiler arayın. Özgüveninizi artırabilecek ve sizi değerli bir arkadaş olarak görebilecek insanları arayın. Bir narsistin etkisine aşırı ve tek taraflı bir şekilde maruz kalıyorsanız, iyi arkadaşlarınızdan güvence ve cesaret almak esastır. 10.
Narsiste dair sınırlı beklentileriniz olsun. Elbette bir narsistle yaşamayı heyecanlı ve keyifli hale getirebilecek harika yönleri vardır. Ancak bir narsist, insan duygularının derinliğinden ve genişliğinden yoksun olduğu için size yalnızca sınırlı duygusal destek sunabilir. Gerçeklere gelince, nesnel tavsiyeye ihtiyacınız olduğunda narsist kesinlikle uygulanabilir bir seçenek olabilir. Ancak rahatlığa veya anlayışa ihtiyacınız varsa başka birine gitmeniz daha iyidir. Bir narsistle karşı karşıya kaldığınızda ihtiyaçlarınızı yalnızca sınırlı bir ölçüde karşılayabileceklerini öğrenmelisiniz. Kalıcı olarak acı çekmek istemiyorsanız diğer kısmı başka bir yerden almanız gerekecektir. 11. Bir narsisti asla memnun edemezsiniz. Narsist tamamen kendine güvenir ve kendisini diğerlerinden üstün görür. Narsisti kısa bir süreliğine etkileyip onun gözüne girebilirsiniz. Ancak uzun vadede başarılı olamazsınız. Sizi asla eşit olarak kabul etmeyecektir. Kendini diğerlerinden üstün ve daha iyi hissetmeye ihtiyacı vardır. Ve tam da bu nedenle sizin zayıflıklarınızı tekrar tekrar arayacak ve bunları acımasızca size gösterecektir. Ve 12. Dinleyin. Narsist dinlenmediğini fark ettiğinde üzülür. Dinlememek, onu görmezden gelmek anlamına gelir. Ve kişiliğinin cehaletini kendini kararlı bir şekilde savunması gereken bir ceza olarak algılar. Bu nedenle birlikte olduğunuz süre boyunca ona tüm dikkatinizi vermeli ve ilgiyle dinlemelisiniz. Ancak her şeyin bir sınırı olduğunu unutmayın. Bir narsistle karşı karşıya kaldığınızda her zaman kendinizi gösteremezsiniz. Tepki kapıları o kadar çok yönlüdür ki hepsini burada anlatmam imkansızdır. Narsizm ne kadar patolojik ve aşırıysa o kişiye o kadar az uyum sağlayabilirsiniz. Ancak temel kural net sınırlar belirleyerek özerkliğinizi korumanızdır. Kendinizin ele geçirilmesine ve sıradan bir nesneye dönüştürülmesine izin vermeyin. Unutmayın, o hayal dünyasında benzersiz olduğunu zannedebilir. Ama asıl siz gerçek anlamda benzersizsiniz. Umarım biraz olsun yardımcı olabilmişimdir. Bir başka Bilgi Köprüsü bölümünde görüşme dileğiyle hoşça kal, bilgisiz kalma.